Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Fetih suresini okuyoruz Rabbimizin izniyle. Ona hamd ediyoruz. Ve ayet olarak da surenin 24. ayet-i kerimesine geldik. Allahu Teala 23. ayet-i kerimede bir kuralını ortaya koydu. Sünnetallahilleti kad halet min kabl ve len tecde li sünnetillahi tebdila. Allah'ın öteden beri, daha evvelden bu yana sünneti budur, kuralı budur. Bu Allah'ın yasasıdır ve Allah'ın yasasında, sünnetinde bir değişiklik bulamazsın dedi Mevlamız. Neydi Allahu Teala'nın bu yasası? Allah eğer kafirler döner Müslümanlarla savaşırlarsa bu savaşın sonu onların ancak kaçıp gitmesi ve kaçacaklar, bir veli, bir yardımcı da bulamayacaklar demişti 22. ayet-i kerimede. Dolayısıyla Allahu Teala eğer Mekke'de, Mekke'nin o hemen yanı başındaki Hudeybiye'de Müslümanlarla kafirlerin, Mekke kafirlerinin bu kadar birbirine yaklaştığı bir anda eğer Müslümanların ellerini kafirlerden, kafirlerin ellerini Müslümanlardan çekmesi durumu olmayaydı da Müslümanlar kafirlerle savaşacak olaydı, hem de ellerinde zırhları, sağlam silahları, okları, yayları olmaksızın, mızrakları olmaksızın sadece bir yolcu silahı vardı ellerinde. Bu halleriyle birlik bile kafirlere karşı mutlaka Allahu Teala Müslümanları destekleyecek ve kafirler Müslümanların bu görkemin karşısında duramayacak, arkalarına dönüp kaçacaklar. Bir yardımcı, bir dost, ellerinden tutacak bir kimse de olmayacaktı ki nitekim durum da böyle gelişecekti sonrasında. Ama Allahu Teala'nın bir yasası daha vardı ki Rabbimiz istediğini gerçekleştirir ve Mekke'deki insanlar içerisinde iman edecekler var. Bundan dolayı belki ki bunu bir sonraki ayette, 25. ayette Allahu Teala bize ifade edecek. Böylesi bir savaşı, böylesi bir kapışmayı istemedi. İşte 24. ayet-i kerimede Rabbim böyle diyor. Ve huvellezî, o Allah ki keffe eydiyehum ankum ve eydiyekum anhum. Onların ellerini sizden, sizin ellerinizi onlardan çekti.
Hem de nerede? Bi batnı Mekke. Mekke'nin karnında, Mekke'nin ortasında, Mekke'nin orta yerinde Allah ellerinizi birbirinize karşı uzatmaktan sizi tuttu. Ne Müslümanlar Mekke kafirlerini, ne Mekkeliler Müslümanları burada bir savaşa sokamadılar ve böyle hem de savaşın en kızışacağı bir ortamda birbirlerine elleşmediler. Hem de tekrar min ba'di en azfarakum aleyhim. Onlara karşı Allah size bir zafer verdiği halde. Çünkü bazı rivayetler var bu konuda. Hudeybiye'de Müslümanlar niyetlerini belli etmişler. Direkt Mekke'ye bile gitmeyip yan yollara saparak Hudeybiye'ye kadar varmışlar. Orada Mekkelilere bir bakıma düşünme payı vererek onların saygınlığını tamamen ayaklar altına almadan, bak biz buraya umre için geldik. Kabe'yi tavaf edeceğiz ve Rabbimiz için kurbanlarımızı keseceğiz, tıraşımızı olacağız ve sonra diğer hacılar gibi dönüp gideceğiz. Bu sizin öteden beri bütün toplumlara gösterdiğiniz bir hoşgörüdür. Bize de yapmanız gereken budur. Bu anlamda bir düşünün diye çekildiler, beklediler ve Mekkelilerin şöyle kapıyı açmasına imkan tanıdılar. Ancak onlar daha sonraki ayetlerde gelecek inşallah, cahiliyenin gururuna kapıldılar ve Müslümanları Mekke'ye sokmanın kendilerinin bitişi olduğunu düşündüler. Böyle düşündüler fakat bununla beraber içlerinde yükselen bir takım gururlar onları Müslümanlara karşı kışkırttı. Şeytanın da ihvasıyla Müslümanlara kimi küçük diyebileceğimiz 80 kişilik birliklerle ya da daha fazla kişi diye de söyleniyor, Müslümanların kampına saldırdılar. Fakat Allah'ın izniyle hiçbir çatışma olmaksızın ellerinde silahları olmalarına rağmen onları Müslümanlar kıskıvrak ele geçirdi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getirdi. Mesela Seleme bin Ekva bunu yapanlardan 5 tane kafir ellerinde silahları olduğu halde Seleme onlar bir şekilde ele geçiriyor. Tek başına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna getiriyor. Bir, iki değil, birkaç rivayet var bu konuda. Böylesi olaylar oldu. Kaç defa Müslümanlar ellerinde silah olmamasına rağmen kafirlere karşı muzaffer oldular. Fakat Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları salıverdi geriye.
Yani bak, bir niyetimiz savaş değil. Biz buraya başka bir amaçla geldik diye vurgulamış oldu defalarca. Ve bu da bir anlaşmanın yolunu açtı. Mekkeliler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kampına geldiler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle anlaşma yaptılar. Bu anlaşma aslında istemedikleri şeyin gerçekleşmesi oldu. Onlar eğer Müslümanları Mekke'ye sokarsak bizim onlara karşı savaşmamızın ne anlamı kalır? Onları tanımış olacağız diye düşünüyorlardı. Fakat onlarla, yani Müslümanlarla anlaşma yaparak aslında onları tamamen siyasi bir güç olarak tanımış oldular. Bu da Allahu Teala'nın istediği belki bir başka konuydu. Burada şunu da söyleyelim inşallah. Müslümanlar, surenin başından beri sürekli söylemeye gayret ettiğim konu bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her bir konuda sözünü dinliyorlar ve ona itaat ediyorlardı. Efendimiz bir rüya gördüm ve rüyamda Kabe'yi tavaf ettiğimi gördüm dediğinde Müslüman yüreklerde hiçbir tereddüt olmadı. Büyük bir sadakatle bu rüyaya iman ettiler. Çünkü Allah'tan gelen bir bilgi, bir vahiydi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peşine takılıp ona itaat edip Hudeybiye'ye kadar geldiler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara durun dediğinde durdular. Vurabilirlerdi ya da öfke içerisinde kışkırtılabilirlerdi ama imanlarındaki sükunet onları durdurdu. Ve kafirlere karşı hiçbir harekette bulunmadılar. Niye? Çünkü emreden Allah'ın Resulüydü. Ve Rabbimizin emrine, Allahu Teala'nın elçisinin sözüne itaat etmenin bir ödülü olarak da Rabbimiz onlara nice güzellikler tattırıyor. Bu bakımdan İtaatin sonucu olarak bir anlaşma sanki ortaya çıktı. Ayetin sonu bunu söylüyor. وَكَانَ اللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا. Amellerimizin sonucunun ne olacağını biz görmüyoruz, biz bilmiyoruz. Biz sadece bizden isteneni yerine getirmekle görevliyiz. Allahu Teala bize namaz kıl diyor. Allahu Teala bize verin diyor, infak edin diyor. Mevlamızın emrettiklerini yerine getiriyoruz. Niyesini sorgulamadan yapıyoruz bunu. İman bunu gerektirir. Ve ama Allahu Teala bu amellerimizin hangi sonuçlar doğuracağını en iyi bilendir. Emreden elbette sonucu da var edecek olandır. Tekrarlayayım, Müslümanların bu itaati, bu vefası, bu sadakati, bu bağlılığı, bu biat edip ölümüne evet demeleri neyi gerektirdi? Sonunda bir anlaşmayı, anlaşmanın ardından nice ganimetleri ve İslam'ın yeryüzüne yayılmasının bir bakıma işaret taşı olan, işaret fişeği olan bu olayın ortaya çıkmasını sağladı. Yani Hudeybiye.
İnşallah ifade edebildim. Yani Rabbimiz amellerimizi görüyor. Bizim bugün ufkumuz kapalı olabilir. Ne tarafa baktığımızı bilmiyoruz. Bizden istenenlerin sonucunun ne olacağını kestirme imkanımız bile yok. Kuşatılmış bir Müslümanlık içerisinde yaşıyoruz. Böylesi bir güç ortamında bile değiliz. Bununla beraber Allah'tan ve Resulünden gelen bilgiye itaat edersek, Rabbim sen doğru söyledin, Resulüm sen doğru söyledin ve sen ne dediysen onu yapmak için gayret göstereceğim der ve Müslümanca bir bilgelikle Allah'ın sözünün peşine takılır, Resulünün istediği hayatın ardına düşersek, Allahu Teala bizim amellerimizin sonucunu mutlaka oluşturacaktır. Ha biz bunu görürüz, bu dünya adına söylüyorum, ha görmeyiz. Bu çok önemli değil. Ama mutlak manada Müslümanlar galip gelecektir ve kesinlikle Müslümanlar kafirlere karşı muzaffer olacaklardır. Bu Allahu Teala'nın vaadidir. Bu Allah'ın yasasıdır ve Allah'ın yasasında bir değişiklik olmayacaktır. Ve yine tekrar ayetin başına döneyim. Ve huve, o Allah. Yani bu işlemleri yapan o. Allah durduruyor. Yani düşünsenize, öfkeli iki topluluk. Birisi Medine'den uzakta, kendi yaşadıkları bölgeden uzakta, yalnız bir ortamın gerilimini yaşıyorlar. İstediklerine vasıl olamamışlar, vuslat gerçekleşmemiş, Kabe'yi görememişler, Mekke'ye girememişler. Bir gerginlik ortamındalar. Her an patlamaya hazır olmaları gerekiyor. Ama onların eline kafirler düşüyor. Düşmanları ellerine düştüğü halde vazgeçiyorlar, salıveriyorlar. Bu nedir? Bu Rabbimizin ancak verdiği bir yetenektir. Ve diğerleri öfke içindeler. Cahiliye asabiyeti iyice onları ayağa kaldırmış, damarları şişmiş, nasıl olur diyorlar ve mutlak bir karşılık verme derdindeler ve hatta içlerinden serseriler, kendini tutamayanlar Müslümanların otağına saldırmaya çalışıyor. Fakat Allahu Teala onların da başarısız kılıyor. Onların elinde tutuyor. Normalde oluşacak olan arbede gerçekleşmiyor. İşte Allahu Teala'nın muradı budur. Allahu Teala olayların hakimidir. Dilediğini gerçekleştirir. Biz etrafımıza baktığımızda olayların hakiminin başkaları olduğunu zannedebiliriz. Gerçekte sahibimiz Allah'tır. Ne oluyorsa Allah'ın dediği şekilde olmaktadır. Fakat biz acele ediyoruz. Bizi kuşatan şeyler karşısında diyoruz ki galiba bittik, yenildik, tükendik. Hayır. Sahibimiz Allah'tır. Onun dediği mutlaka gerçekleşecektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.